Bu çalışma ile istediğin her şeyi elde edebilirsin ve ne diliyorsan, ne istiyorsan kolaylıkla gerçekleşir. Hem de yazmak yok, çizmek yok. Sadece söylediklerimi yap ve olduğu günü bekle. Hatta beklemene de gerek yok. Bir anda olduğunu göreceksin. Ve bu çalışmayı istediğin her konuda yapabilirsin. Para, aşk, ev, iş, sağlık, her ne istiyorsan o konuda yap ve olsun. Formül aslında çok basit. Hemen aktarıyorum. Şimdi gözlerime iyice bak. Ve sana sadece tecrübelerimi aktardığıma emin ol. Mesela evin mi olsun istiyorsun? Evim olsun, olsun da olsun, hemen evim olsun değil. İki oda bir salon olsun yeter değil. Başımı sokacak bir yerim olsun değil. İstediğin şeylere çok da kısıtlama getirmeden hayal et. Sadece hayal et. Yazmak yok, çizmek yok. Bu kadar basit. Gerçekten hayallerindeki o evi gözünü kapat ve düşün. O evin içinde hayal et kendini. Hatta evini yerleştir. Yerleştirdikten sonra oturduğunu hayal et. Sonra uzat ayaklarını kahve içerken hayal et. Ama gerçekten o hissi tat. Gerçekten o duyguyu yaşa. Yeni bir sevgili mi istiyorsun? Ya da var olan aklındaki o kişiyi mi istiyorsun? Onun için de yapabilirsin. Onunla bir arada hayal et kendini. Hatta mutlu bir anınızı düşünebilirsin. Onunla konuşabilirsin hayallerinde. Bunu özellikle gece uyumadan önce yapabilirsin ama herhangi bir anda, herhangi bir saatte yapabilirsin. Bundan sonraki süreçte sadece olmuş ve olduğunda çok mutlu olursun ya, ya da ne hissediyorsan, sana ne katacaksa işte tam olarak öyle düşüneceksin. Bu yöntemle neler elde ettiğimi bilseydiniz bir dakika bile durmaz, hemen bu çalışmayı yapardınız. Bunun ötesi yok. Bunun bir üst versiyonu yok. Her şey bunda gizli aslında. Sadece bunu yap. Bu kadar basit. Oldu oldu oldu. Şükürler olsun. yedi, yedi, yedi. Aktif.